Endüstri 4.0 dendiği zaman olayı somutlaştırmak bazen kolay olmuyor. Bunun için örnekler üzerinden gitmek daha anlamlı. Pnömatik özelinde bakacak olursak sahada gerek enerji verimliliği açısından gerekse müşteri memnuniyeti açısından çeşitli parametreler var. O parametrelere erişebildiğiniz, bunları gerek lojistik tarafında gerek müşteri tarafında ortaya sunabildiğiniz örneklere baktığımız zaman burada pnömatikte dijitalleşmenin Endüstri 4.0'da anlamlı bir yer tuttuğunu görebiliyoruz. Burada küçük bir demo hazırladım. Bu demo üzerinden çok kısa bir açıklama gerçekleştireyim konuyla ilgili. Bu örneğe bakılacak olursa çift etkili silindirli normal 5'e 2 valfle bir pres işlemi gerçekleştiriliyor. Pnömatik sisteme oransal bir basınç regülatörü, bir akış sensörü, analog çıkışlı bir basınç sensörü ekleyip bunlara PLC'de bir program yazarsanız evet belli bir seviyede dijitalleşme gerçekleştirilmiş oluyor. Doğru. Ancak asıl bunu Endüstri 4.0 tarafındaki entegrasyonu biraz daha şu tarafta oluyor. Yani sisteme bir router ekleyip router üzerinden bir network kurup bir yandan da PLC'de yazılan programla beraber ekstra başka bir arayüz yazılarak bu PLC'den çekilen ve bu sensörlerden çekilen bilgilerle beraber basınç, akış, debi, pozisyon, üretilen parça, parçaların her bir iş parçalarının, iş elemanlarının üretimindeki cycle zamanları, uyarılar, bunların toleransları, tüketilen hava, bunlarla ilgili datayı bir veri tabanına kaydedebildiğimiz zaman bunu gerek bakımcı, gerek operatör, gerek lojistik tarafında çeşitli amaçlar için kullanabiliyoruz. Şuradan hemen bir üretime başlayalım. Bakın gerçek zamanlı real time üretim verilerinin takip edilebildiği, bunları timestamp'lerle bir veri tabanına yazılabildiği, burada da sistemle ilgili üretim değerleriyle ilgili uyarı verildiği ya da hataların verildiği bir ekosistem. Bunu kullanıcı rolü olarak tabii ki bunu TIA Portal'dan, yani Siemens ya da başka bir PLC ise PLC'nin bir watch table'ından da bunları takip edilebilir. Ama bu kısıtlı bir yaklaşım. Teknik personelin girip kontrol edeceği kısıtlı bir yaklaşım. Biz bunu gerekirse router üzerinden bir web arayüzünden de takip edebiliyor olmamız lazım. Bakın gerçek zamanlı şu an Üretimi görüyoruz. Bakın 27 orada arttı. Ya da bu bakımcının rolünü değiştirecek bir durum olabilir. Ben şimdi mesela emergency stop'u basayım. Herhangi bir durumda şuradaki tabletten, router'a bağlandığım tabletten, web browser'dan, standalone bir program da değil, duruma bakalım. Şimdi acil stop'a bastım. Bastım, bakın sistem hataya düştü. Operatör değil, kullanıcı rolü olarak bakım teknisyenine geldiğim zaman bakım teknisyenine de şu anda bu hata veriyor ve hatanın pnömatik ya da elektrik devresinde nerede olduğunu da bana söylüyor. Ben şimdi bu hatayı çözeyim. Acil stopu devreden çıkartıp bu hatayı acknowledge edip hatayı sileyim. Buradan da tekrar üretimi başlatayım. Bakın burada web arayüzündeki bakım teknisyenindeki problem de gitti şu anda. Ya da üretimle ilgili herhangi bir parametreyi değiştireyim. Şuradan toleransları düşüreyim. Toleransları düşüreceğim için şimdi hataya geçecek. Bakın hataya geçti. Invalid cycle time diye otomatik olarak router'a bağlanmış bakım teknisyeninin cebinde bulunan tablet ya da telefona daki bu web browser'dan bağlanılmış arayüzde de otomatikman hata bize invalid cycle time, uygun olmayan cycle zamanı olarak geldi ve elektrik devresinde ya da pnömatik devrede bu hatanın hangi bölgelerde olabileceği ile ilgili bize bir lokalizasyon, filtreleme yapıldı. Şimdi bunu router, tabii ki bu router'ı modeme bağlayıp internet ortamına aktardığınız zaman da tüm bu bilgilere başka bir yerden de erişebiliyorsunuz. Size push-up mail de gelebilir. Bunları da yapılabilir. Yani sadece PLC'nin bir watch table'ından ya da tag table'ından bunların takip edilmesinin çok çok daha ötesinde bir dijitalleşme durumu söz konusu burada. Endüstri 4.0 dediğimiz kavramı aslında güzel bir örnek. Buradaki her şey yepyeni şeyler mi? Tabii ki değil. Tabii ki değil ama artık günümüz endüstri ekosisteminde anlamlı hale gelmeye başladı.